Rabbel Alemin. Allah'ım Cuma gecesi, Cuma akşamında Beytullah'tan sana yalvarıyorum, yakarıyorum ya Rabbi. Allah'ım evime huzur ver, bereket ver. Evlatlarımın evine huzur ver, bereket ver. Torunlarıma da akıl ver, fikir ver, iman ver, ihlas ver ya Rabbi. Büyük oğlum İlyas'ıma, Rukiye'me, Merve'ye, Sefa'ya, Yusuf Eren yavrumuza, Melike yavrumuza, Berat yavrumuza, Hüma yavrumuza, Asya ve Meva yavrumuza hayırlı ömürler ver ya Rabbi. Onların kısmetlerini bol etti ya Rabbel Alemin. Onların babaannesi, anneannesi, eşim Meliha'ya da hayırlı ömürler ver ya Rabbi. Ona sıhhat ver ya Rabbi. Ona afiyet ver ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbi, ayrıca anacığıma rahmet eyle, makamlarını âli ve cennet eyle. Kayınpedere, kayınvalideye ve bütün ölmüşlerimize Beytullah'ta dua ediyorum ya Rabbi. Kabirlerini pür nur eyle, makamlarını âli ve cennet eyle ya Rabbel Alemin. Ey dualarımızı kabul eden Mevlam, sen Rahimsin, Rahmansın ya Rabbi. Babama da acil şifa ihsan eyle ya Rabbi. Bütün aileme sıhhat ver, afiyet ver Allah'ım. Amin.